Merhaba sevgili çocuklar. Türkçe derslerimizde hızlı okuma çalışmalarına devam ediyoruz. Bugün üçüncü hızlı okuma çalışmamızı yapacağız. Yine iki heceli kelimelerimiz var. Her kelimede hecelerin arası biraz daha fazla açılacak. Artık çalışmamızın nasıl olduğunu gayet iyi öğrendik. Hazırsanız başlıyoruz. Aferin çocuklar. Şimdi de hecelerinin arası en fazla olan kelimelerden başlıyoruz. Hazır mıyız? Haydi bakalım.
Aferin çocuklar. Bugünkü hızlı okuma çalışmamız da bu kadar. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.